Cafer Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Neden buraya oturduğunuzu biliyor musunuz?
Biliyorum efendim.
Size önce birkaç soru soracağım.
Buyurun, bekliyorum. Gönder gelsin.
Kaçak çay nedir?
Çok güzel bir soru. En sevdiğim içeceklerin başında gelir. Kaçak çay aslında kaçak değildir. Yasal yollarla ithal edilen çay türüdür. Kaçak çay diye bildiğimiz çay Sri Lanka'dan gelen çaydır. Genelde Türkiye'de Seylan çay olarak bilinir. Sri Lanka Hindistan'ın güneyinde bulunan bir yerdir.
Ustam, size bir soru daha sorabilir miyiz?
Tabii, buyurun.
Seylan çaylarının çeşitleri var mıdır?
Tabii yetiştiği yerlere göre lezzet, tat, kıvam olarak da değişir. Üç çeşide bölebiliriz bunu. Alçak yerlerde yetişen Seylan çayı. Tabii bunun kendine göre bir adı vardı da adını hatırlayamayacağım. Orta yükseklikteki alanlarda yetişen çaylar. Bunun da tabii yine kendine özgü bir adı vardır. Bir de iç kesimlerde, yüksek yerlerde yetişen çaylardır. Ve en güzeli de bu iç kesimlerdeki yüksek yerlerde yetişen Seylan çayı en iyisidir. Tavsiye ediyorum.
Ustam, size son bir şey sorabilir miyiz?
Tabii, buyurun.
Seylan çayını toplarken normal bildiğimiz çaylar gibi mi toplanıyor? Yoksa farklı bir toplama şekli mi var?
Farklı bir toplama şekli var. Seylan çayını elle topluyorlar. Normal diğer çaylar makasla, kesici aletle toplanırken Seylan çayı elle toplanıyor.
Ustam, bu bilgiyi bizimle paylaştığınız için çok teşekkürler.